Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, evet, uzun bir süredir benden beklediğiniz o oyunun üçüncüsü, lanet olsun, Five Nights at Freddy's 3 oynayacağız bugün. Ama sadece ilk geceye oynayacağım çünkü oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum ve sizden gelecek yorumlar hakkında ben bu oyunda ilerleyeceğim. Bakalım neler olacak. Sizden gelecek yorumlar hakkında ilerleyeceğim. Burada ayarlarımız varmış. Ayarlardan yapacak bir şey var mı ki oğlum? Yani perspektif falan diyor. Vibrating kapattım. Yani titreşim olmasın ne gerek. Forced Splits ne oluyor? Bunlar hileler mi oluyor? Tam bilmiyorum. Bunlar off arkadaşlar. Control size'da 100 ve bakalım nasıl olacak. İlk gece pek bir şey olmuyormuş galiba. Yani Five Nights at Freddy's 3'ün ilk gecesinde pek bir şey olmuyormuş. Bakalım neler yapacağız. New Game diyeyim. Ve Fazbear Fright'in korku atraksiyonu falan diyor. Korku mekanındayız herhalde biz bu FNAF 3'te. Ve arkadaşlar geçtik. Birinci gece 12 saat. Arkadaşlar ben ilk geceyi bitirdikten sonra daha oynamayacağım. Yani bu video için de daha oynamayacağım. Aa, hassasiyet böyle. Oğlum çok hızlı lan hassasiyet. Buymuş hassasiyet ya. O Vibrating bir şey dedi ya, lanet olsun.
Hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time.
Arkadaşlar bu oyunun atmosferi çok korkunç ya.
We found some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now.
Ne yapacağım abi şimdi bu oyunda? Oyunda amacım ne acaba? Bilmiyorum ki.
So let me just update you real quick, then you can get to work.
Ha, burada bir şeyler tamir ediyoruz falan değil mi?
Like, the attraction opens in like a week, so we had to make sure everything works and nothing catches on fire.
Gece 1 saat 12, bakalım neler olacak. İlk gece bir şey olmuyormuş. Umarım bende de bir şey olmaz da bu gece geçeriz yani.
When the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you and past you down the exit.
Nasıl kapatıyoruz lan? Oğlum kamera kapanmıyor. Ha. Arkadaşlar ben bu oyunda ne yapacağım?
Yeah, you've officially become part of the attraction. You'll be starring as a security guard.
Attraction falan diyor. Yani burada sen diyor güvenlik görevlisi yapacaksın diyor.
So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, you know, to make sure no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show.
Senin altına edecek de altına ettirecekler diyor. Böyle olmaz. Abi ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Bana zorla oynattırmayı oynattırıyorlar ya. Abi kamera kapanmıyor.
It'll make you feel really authentic, I think.
Yardım edin. Ha, sağdan kapanıyormuş lan, görmedim bu butonu.
Now let me tell you about what's new.
Bak şurada.
We found another set of drawings, always nice, and those boxes, which we think could be authentic.
Görünmüyor ki o anda. Ses biraz fazla mı bu arada? Oğlum ses de var ya, bir tık açık lan.
Then again, it might just be another crappy cosplay.
Oğlum elektriğim falan var.
And we found this desk fan, very old school, metal though.
Elektriğim var mı abi? Elektriğim. Bir enerjim falan bir nasıl bir şey abi bu oyun, ne yap?
Watch the fingers. <laughs> Right now the place is basically just, you know, flashing lights and spooky props.
Hiç bilmiyorum oyun hakkında var ya. Yani biraz videolarını izledim. Oyun hakkında pek bir bilgim yok yani o yüzden. O yüzden sizin söyleyeceğiniz bilgiler hakkında ben bu oyunu ilerleyeceğim.
I honestly thought we'd have more by now. If we don't have something really cool by next week, then we may have to dress you up in a furry suit and make you walk around saying, boo.
Gece 2. Oha, gece 2'ye ne ara geldik? Arkadaşlar ben bu FNAF 1'in FNAF 3'ün ilk gecesinden sonra videoyu kapatacağım.
<laughs> But, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now. Some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or something like that.
Arkada adam konuşuyor. Anlamıyorum ben ama. Abi Springtrap falan varmış bu oyunda yani biliyorsunuz.
So we're going to take a peek and see what we can find.
O bizi öldürmeye geliyor işte.
For now, just get comfortable with the new setup.
Köpeğin evladı.
Abi saat oyun bitsin bir önce, ben istemiyorum daha fazla aksiyon yaşamak, gerilim yaşamak.
You can set the security cameras over to your right with the click of that blue button. You can toggle between the hall cams and the vent cams.
Gece şey dakika 3'teyiz. Aa dakika 3. Gece de 3 yaşasın, saat 3.
Then over to your far left, you can flip up your maintenance panel.
İşte bu, işte bu.
You know, use this to reboot any systems that may go offline.
Arkadaşlar ben bu oyunu işte dediğiniz FNAF 3, FNAF 3 al siz, alın size FNAF 3 abi, tamam, alın size FNAF 3, sonra FNAF 4 falan var.
In trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit.
Lanet olsun oyunları zaten.
Some of this equipment is barely functional. Yeah, I wasn't joking about the fire. That's a real risk.
Ne diyorsun oğlum? Ne dediğini de anlamıyorum ki köpeğin.
The most important thing you want to watch for is your ventilation.
Ne diyor abi ya?
Look, this place will give you the spooks, man. And if you let that ventilation <laughs> go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man. Keep that air flowing.
Crazy falan diyor, çılgın bir şey herhalde, bu işi yaptığımız işe ilginç şeyler söylüyor.
Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Korkuyorum, saat 4. Abi bir şey söyleyeyim. Bu oyunda saat çok hızlı ilerliyormuş lan. Ay telefonu kapatmasaydı. Abi telefonu niye kapattı? Ben seninle konuşmak istiyordum abi, ben strese giriyorum. Yapma gözünü yanayım. Arkadaşlar ben bu oyunun atmosferini hiç sevmedim yalnız. İkinci ve birinci oyun atmosferi çok daha güzeldi yani. Lütfen yani. Abi daha ne? Vallahi ben bu oyunu istemiyorum ya çekmek. Vallahi abi siz bana çektiriyorsunuz zorla ya. Map toggle mı? Oğlum ventler falan mı var bir de bu oyunda? Ventler falan var yani. Ventlerden gelebiliyor mu lan? Arkadaşlar ben bu oyunun daha devamına bakmak istemiyorum. Oyunun atmosferi hiç hoşuma gitmedi. Bu ne? Ana ses atıyoruz lan, player'ı da diyor. Ağzını kırayım. Abi saat 5 olabilir mi? Ben bu oyunu daha fazla gerilim yaşamak istemiyorum lütfen yani. Sizlerden gelecek şeyler hakkında bir şey yapacağım. Bu ne lan? Abi çok garip oyun ya. Harbiden oyun garip yani. Ve arkadaşlar saat 6 oldu ve işte bu be. Vallahi gerilim yaşattı lan. Arkadaşlar tamam. Oh 6 olduk, 6'ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ananı satayım, ne oluyor lan? Bu ne abi? Freddy'yiz biz. Bonnie var, Chica var. Follow me mi? Oğlum nereye? Ben gelmek istemiyorum lan senin peşinden. Abi gitmek istemiyorum ya. Jumpscare gelecek kesin bak. Abi jumpscare gelsem harbiden bozuşuruz yani. Harbiden bozuşuruz yani. Follow me diyor. Oğlum soldaki yoldan gidemiyor mu lan? Neyse hadi seni sağ takip edeyim ya. Abi ben soldaki yoldan gitmek istiyorum ya. Ben gitmek istemiyorum bunun peşinden. Ha bizim mekanı denk geri geliyoruz. Arkadaşlar bu oyun niye böyle mini game'ler falan var galiba bu FNAF 3'te. FNAF 1 ve FNAF 2'de pek, hatta hiç mini game yoktu galiba. FNAF 1'de yoktu, 2'de de yoktu. 3. oyunda mini game'ler eklemişler. Ne oluyor lan? Error diyor.
Ananı satayım. Oğlum. Arkadaşlar tamam, videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar sizin bilginize doğru ben ikinci gece oynayacağım. Bir dakikada görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.